E, Cumhuriyet tarihinde ilk tarihi eylem planı olarak açıklandı. Hakikaten tarihi eylem planı tarih olmasın diyoruz biz de.
Tekstil sektörü isyanda. İlk altı ayda yüzde yirmi altıya yakın daralan sektörde yüz yedi bin kişi işsiz kaldı. Ve şimdi sektör temsilcileri sektöre can suyu olacağı umulan tarihi stratejik eylem planının akıbetini soruyor. Son açıklanan teşvik paketinde tekstil unutuldu. Bu da siyasi iradenin sektörümüzü gözden çıkardığının belgesidir diyor.
Bu işi hakikaten çok yürekten, içten yapılmasını inanarak istiyorsanız e, zaten bunu bir şekilde bu iradeyi ortaya koyarsanız sonuca da ulaşırsınız. E, yeter ki bu gönülden arzu edilsin, istensin. Demek ki orada bir gönülsüzlük biz seziyoruz.
Başbakanın açıkladığı teşvik paketindeki koşullarla tekstil sektörünün doğuya kayması mümkün değil diyen Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Ahmet Nakkaş, gündemin yine ekonomiden uzaklaştırılmasını eleştirdi.
Çünkü Türkiye'nin gündeminde şu anda bambaşka konular var. Dolayısıyla asıl gündemde olması gereken konudan maalesef e, hep uzakta kalıyoruz. Çünkü her şeyin sorunun köküne indiğiniz zaman e, temelinde ekonomi yatıyor. Her zamanki gibi gene Türkiye'nin bir zaman kaybıyla karşı karşıya kalmasına sebep olacak.
Nakkaş'a göre iki bin yirmi üç yılı için konulan beş yüz milyar dolarlık ihracat hedefi de gerçekçi değil.
Bu çalışmayla biz beş yüz milyar doları yakalayamayız. Bu zihniyetle yakalayamayız. Bu sadece söylem olur. İyi niyetli bir söylem olur. Ve bu söylemin etrafında da biz gidip geliriz.
T G S D Başkanı bir de uyarı yaptı. Bu şekilde önlem almadan devam edersek istihdam kayıpları artabilir dedi.
Tabii yani otomatikman sadece bizde değil bu. Bütün e,